Sofrada Ne Var kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine yapımı oldukça basit bir tarif hazırlamıştım. Onu paylaştım. Fasulye salatası. Bu yoğurtlu sarımsaklı. Bu sadesi. Renkleri görüyorsunuz, çok güzel. Tam yazın renklerine uygun. Bunu ben ilk e, kayınvalidemlere yemeğe gittiğimde öğrendim. Meğer Konya'da bunu bu şekilde yapıyorlarmış. Ben böyle yarı hafiften de Karadenizlilik var. Ben önce bunu fasulye kavurması zannetmiştim. Ama Konya'da havuçlu, soğanlı bu şekilde karıştırıp fasulyeyi sunum yapıyorlarmış. Bence bunu günlerde yapabilirsiniz. Salata olarak kullanabilirsiniz. Zeytinyağlı gibi kullanabilirsiniz. Bence çok güzel. Bu arada videoma yemekle ilgili bazı ipuçları ekledim. Onları da takip ederseniz çok sevinirim. Bu arada ben çok şanslıydım. Aldığım fasulye çok güzeldi. İnşallah sizinki de öyle çıkar ve ağız tadıyla yersiniz. Unutmadan da söyleyeyim, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tarifimiz için fasulyemizin kesim şeklini gösteriyorum. Önce şuradaki ucunu alıyorsunuz. Sonra başındaki ucunu alıyorsunuz. Sonrasında şöyle ortadan ikiye bölüyoruz. Bunu daha sonra ortadan ikiye böldükten sonra da şu iki tekrardan şöyle uzunlamasını ortadan ikiye bölüyoruz. Şimdi benim taze fasulyemin bu yanındaki kılçıkları yoktu ama belki sizin kendi almış olduğunuz fasulyenizin kılçıkları olabilir. O tarz durumda da bıçak yardımıyla şöyle kenarından kılçıklarını alabilirsiniz fasulyenin. Doğramış olduğumuz fasulyeleri bir miktar tuzla haşlıyoruz. Burada önemli olan püf noktası fasulyelerin biraz diri kalması, çok fazla haşlanmaması. Şimdi tuzunu ekleyelim. Bu burada haşlanırken tamam, wok tavamızı alalım. E, havuçla soğanımızı kavurmaya başlayalım.
Ocağımızı yakalım. Zeytinyağımızı tavamıza dökelim. Yarım çay bardağı zeytinyağı yeterli gelecektir. Şimdi jülyen doğramış olduğumuz soğanları da koyalım tavamızın içerisine ve kavuralım. Şimdi soğanlar biraz böyle diri rengi var. O diri renginden hafif daha böyle ölmeye yakın olacak. Şimdi haşlanan fasulyelerimizi süzdüm. Şöyle bir soğuk su kaba ayarladım. Ve şu güzel yeşil rengini kaybolmaması için direkt soğuk suyun içerisine atıyoruz haşlanan fasulyeyi. Bir müddet böyle kalsın. Bu şekilde olduğu zaman bu güzel renk kaybolmamış olacak. Şimdi soğanımı kavurdum. Ee, bir, bir miktar kavurduktan sonra üstüne havuçlarımızı koyuyorum. Jülyen ko-, doğramış olduğumuz havuçları koyuyorum. Onu da kavuruyorum. Ve üstüne yine bir miktar tuz atıyoruz. Şöyle biraz kavuralım. Soğanla özleşsin havuç. Şimdi bu kavurma işlemi bittikten sonra, e, ağzını bir kapakla kapatalım. Havucun diriliği vardır. O diriliği birazcık gitmiş olsun. Çok kolay iki aşamadan sonra yemeğimiz aslında hazır. Şimdi yapmamız gereken işlem haşlanmış olan fasulyeyle, e, soğanlı ve havuçlu olan karışımı birbirine karıştırmak. Fasulyemizi alalım. Soğanlı havuçlu karışımımızı da alalım. Ben size demiştim, hatırlarsınız eğer, soğuk suya atalım, e, fasulyeyi, yeşilliği gitmesin diye. İşte bu, olay bu. Renk cümbüşünün güzelliğine bakar mısınız? Ne kadar güzel oldu. Tam yaza yakışır renkler bence. <laughs> Çok güzel. Şimdi bunların hepsini böyle birbirine özleştirelim. Şimdi bunu iki türlü tüketebilirsiniz. Sarımsaklı yoğurtlu sevmeyenler için ben bunu bu şekilde bir sade olarak hazırlayacağım. Bir tanesini de sarımsaklı yoğurtlu olarak hazırlayacağım.